Neyse. Selam arkadaşlar. <laughs> Bugün yanımda kardeşim var, Elif. Ona bir tane paylaşımcı ayıcık hediye etmek istedim bu arada. Çünkü paylaşımcı ayıcığım da vardı benim.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar bugün kardeşim nereye gidiyorsun? <laughs> Bana bakıyor. Gidiyor. <clears throat> Pet takas edeceğiz.
Abla sen nasıl geldin?
Elmasımı takmayın arkadaşlar.
Sen buradan geldin. En iyisi ben gideyim.
Evet. Burada Elif benden daha çok küçük. Neredeyse. Acayip küçük. Evet.
Evet arkadaşlar. En küçüğüm.
Evet. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Pet takas edeceğiz. Nereye gittin? Sakın oraya gitme. Sakın dur. Ver tableti. Ha. Bir dakika arkadaşlar.
Abla.
Ben hemen bir yere gidip geliyorum.
Sen
Arkadaşlar bizi oyundan attı direktmen. Dur bir dakika. İnternet de var. Bir dakika. Ha, evet internet de var. Aa, olmuyor. Sende oluyor mu?
İnşallah.
Amin amin. Olmayacak ben de sende. Çok bekledim. Neyse biz bir girip gelelim. Oldu arkadaşlar. Kardeşim de daha önce oldu. Ama bir de internet yeni yani. Ondan çok aktif olamıyorum. Bir de dediğim gibi şeye bakmayın. Elmasıma hiç bakmayın.
Ah.
İşte.
Ah.
Ne oldu? Bakayım. Tamam olsun. Olsun bir şey olmaz.
En çok buram ağrıyor bu.
Ben de anlamadım. Hayır hayır. Kabul etme. Davet ediyorlar. Seni çevrim dışı yapalım be. Niye çok kasıyorsun sen de ben de sıfır kasma? Bir dakika.
Ablam peşinle biraz oynayayım ben.
Oynama. Hayır.
Ama çok güzel.
Mal. Neyse. Neredesin? Burada gördüm seni. Paylaşımcı ayıcığımız da varmış onda.
Ablam bu ikisi çok yumuşak.
Şimdi tamam bırak bırak. Yırtma sakın.
Görmüyor musun?
Özel bunlar. Kaç TL verdim sen? Ben bunları biliyor musun?
Kaç TL? 5 TL mi?
Ha ha 5 TL.
10 TL mi? 20 TL mi?
Sayıları bilmiyorsun Allah'ım. Şu TL mi bu TL mi?
Bak ablam dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Bekle. Sana bak yeti vereyim mi? Tamam sus. <laughs> Allah. Abi girilmiyor.
Abi gelemiyor.
Ay, kapibara verdik.
Ablam kapibara yine mi verdi?
Arkadaşlar kapibara verdi bana. <clears throat> Çok güzel.
Çok, çok çirkin.
Mal mısın sen? Bir de onayladı.
Onayladı mı?
Neyse ben de onaylayayım. Bekle ne yapıyorsun?
Bir de onaylıyorsun ya. Puh, sana verdiğim kardeşliğe yazık.
Ablam.
Dur bekle. Aa, seviye atladı lan.
Oh.
Lan seviye atladı.
Canımı.
<laughs> Evet seviye atladı.
Hı.
Ne tableti yere atıyorsun?
Ama ablam böyle böyleydi.
Bekle. Kaçırma.
Altın kazandım.
Aa, elmas kazanmış. Bu arada ben elmaslarımın hepsini bitirmek zorunda kalıyorum.
Bir tane daha.
Aha. <gasps> Oo, çok güzel şeyler kazanmış bu kız. Evet, kendime değilsin diyorum. Ne versek?
Arkadaşlar.
Susar mısın?
Paylaşımcı.
Paylaşımcı düşman. Var sende var.
Arkadaşlar ben de paylaşımcı
Aa, aa kim aldı bunu? Kim aldı buna bunu? Lan? Ha, ben almıştım doğru. <laughs>
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Sana bunu veriyorum. Hadi bana güzel bir şey ver. Sırada köpek veriyormuş. Onda yok ama.
Salak sen bana bunu mu verdin?
Evet.
Çok çirkin.
Sen çok tatlı lan. Lan sen de nasıl? Aa, sen de farklı tür görünüyor. Bırak şu tableti.
Ben bunu istiyorum.
Ya mal mısın? Lan sen hani bunu çok seviyordun? Kış köpeğini çok seviyormuş anla. Ay iki ayaklı kaktüs veriyor şimdi. Başıma dert açma. Onayla.
En kötü şey verdim.
E ne yapalım yani?
En kötü şey vermişsin.
Kabul et.
Ettim kabul.
Tamam. Sen şuraya tıklar mısın? Benim vermemi bekleme. Dur. Şunu ver. Tamam.
Kime?
Bana yine onu verdin.
Çok tam tatlı.
Hayır ya. Sen bana kötü şey ver. Ben sana güzel şey vereyim.
Ablam.
Petlerini güzelleştirmeye çalışıyorsun.
Ablam ben su istiyorum. Su bu kimin suyu?
Benim.
İçerim. İçeyim mi?
Niye?
İç.
Tamam. Şimdi ona Horus Şahin veriyorum. Onayla. Onayladın mı? Evet. Bir dakika. Aa, ne oldu lan? Ne oldu lan? Onayla.
Çok güzel oldu.
Mal mısın? Ne yapıyorsun?
Hepsini ama bitirdim.
Bak, bak güzel petler oldu senin.
Kayamazdım.
Arkadaşlar kardeşimdeki olan petleri sayıyorum.
Ablam petlerimi alma.
9 tane hayvanı varmış. Kış köpeği, festival kelebeği, Left 2. Nereden? Lan nereden almışsın? Bir dakika, ne diyeceğim, dur. Arkadaşlar ses çıkartmasam mı bir? Hı. Şimdi kardeşimin hayvanlarını yani petlerini sayıyorum. Kış köpeği, festival kelebeği, Left 2. Ne arıyorsun Left 2? Panda, iki ayaklı kaktüs, paylaşımcı ayıcık, yetisi, moda pembesi aslanı, Horis Şahin. Çok güzel petleri var. Ha.
Ablam çok kötü bu.
Mal mısın? Ya tamam o zaman.
Ya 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 bu kime?
Tamam.
Bu ne lan?
Vereyim. Ne? Ya ben verdim.
Çok çirkin.
Horoz Şahin'i çirkin diyordu. Mal.
Horus Şahin çok mu tatlı?
Ha, çok tatlı kesin. Ben de iki tane vardı, sana verdim. Ellerini vurma. Allah. Dur. Bir dakika. Oha! Ay.
Ay.
Nasıl böyle bir şey oluyor? Nasıl bende 35 tane yaygın oluyor? Şaka mı şu an? Yanlışlıkla serçe değdi elime de. Beyaz tavşan. Ya da ben bir buçuğuncu seviye verdim. Nerede? Adını da yemin ederim verdim koymuşum. Ay. <laughs> Kabul. Bir dakika. Bundan niye çok kasıyorsun? Yetimi geri aldım. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bugünkü video çok kısa oldu ama. Olur öyle şeyler. 250 olmuşuz. Bir de şuraya bakalım. Aa, dur sana hediye veririm. Bir dakika. Şşt, sessiz ol.
Ablam. Bana şunu versene.
O ne? Ben veremem şu an, dur.
Neden? Tamam bana al.
Arkadaşlar bir dakika. Ay. <gasps> 1282 olmuşuz. Çok güzel. Bir de niye benim evim her zaman dolu oluyor? Ama bir dakika, göstermiyor dolu oldu. Bu arada arkadaşlar bugün Deniz'in şeyini kutlayacağız. Doğum gününü. Kendi hesabım, kendi YouTube'undan. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.